Dersimizde isset, unset ve empty fonksiyonlarını göreceğiz. Şimdi isset değişkenin tanımlı olup olmadığını kontrol ediyor. Unset tanımlanmış bir değişkeni yok etmemizi sağlıyor. Empty ise bir değişkenin boş olup olmadığını kontrol ediyor. Şimdi örneğimize bir değişken tanımlayarak başlayalım. Dolar A isminde bir değişken tanımlayalım. Ve bunun içi boş olsun. Şimdi if diyorum. Eğer isset parantez içinde değişkenin ismini kontrol, et, kontrol etmek istediğim değişkenin ismini yazıyorum. Şimdi burada dedik ki eğer dolar A isminde bir değişken tanımlıysa süslü parantez içindeki işlemleri yap. Echo diyeceğiz. Burada da A isminde bir değişken tanımlı yaz yazdıralım. Else A isminde bir değişken bulunamıyor yazdıralım. Sayfamızı kaydedelim ve çalıştıralım. Gördüğünüz gibi A isminde bir değişken tanımlı diye mesaj verdi. Çünkü burada A isminde bir değişken tanımlamıştım. Şimdi bunu silelim. Kaydedelim sayfamızı. Yenilediğimde A isminde bir değişken bulunamıyor dedi. Gördüğünüz gibi isset ile bir değişkenin tanımlı olup olmadığını kolayca kontrol edebiliyoruz. Unset ile de tanımlanmış bir değişkeni yok ediyoruz. Örneğin yeniden dolar A diyelim. Bu bir değişkendir diyelim içine de. Ve değişkeni tanımladıktan sonra unset ile değişkeni yok edelim. Normalde burada tanımlamış olmamıza rağmen burada yok ettiğimiz için değişkeni e, if kontrolümüzde eğer dolar A isminde bir değişken tanımlıysa şunu yaz, değilse bunu yaz dediğimiz yerde e, dolar A isminde bir değişken tanımlı değil diye mesaj alacağız. Çünkü unset ile yok ettik bu değişkeni. Sayfayı yeniledim. Gördüğünüz gibi A isminde bir değişken bulunamıyor dedi. Unset'i kaldırdığımızda ise A isminde değişken tanımlı dedi. Unset ile tanımlanmış bir değişkeni yok ediyoruz. Isset ile e, olup olmadığını kontrol ediyoruz. Bunlar basit fonksiyonlar zaten. Aynı zamanda empty komutu var bir tane de. Empty de boş olup olmadığını kontrol ediyor. Dolara eşittir dolu yazalım içine. Dolar B, bu da boş olsun. Şimdi bir kontrol yapalım. If ile empty diyorum. Dolar A dedim parantezlerin içine. Eğer dolar A boşsa echo A isimli değişken boştur yazdıralım. Bir if daha koyalım buraya. Eğer empty ya da bunu direkt kopyalayalım. Bu sefer de B'yi kontrol edelim. Sayfamızı kaydettik. Çalıştırdığımızda B isimli değişken boştur dedi. Gördüğünüz gibi B isimli değişkenimizi boş olarak tanımladığımız için direkt bu şart sağlandı ve burayı işledi. Eğer değişken boş değilse, yani burada kontrol ettik, A'ya baktı. A'nın içinde dolu isminde bir string var. Bunun için hiç e, şartın içine girmedi ve burayı işlemedi. Isset, unset ve empty komutlarımız bu kadar. E, ayrıca boşluk kontrolünü şu şekilde de yapabiliyoruz. Bildiğiniz gibi dolar A eşitse boşluğa, dolar B eşitse boşluğa. Aslında biz empty kullanarak e, bunu söylüyoruz. Ancak P H P bize hazır olarak böyle bir fonksiyon kullanma izni verdiği için empty'yi de kullanabiliriz. Bu şekilde de kullanabiliriz.